Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. E, bu videomuzda evlerimizde, duvarlarımızda, tavanlarımızda e, nemden, terlemeden, rutubetten oluşan e, küf e, arkadaşlar nasıl temizleriz? Çaresi nedir? E, bakın o orada görmüş olduğunuz karşıdaki e, küfü arkadaşlar. E, ondan sonra bütün tavanda vardı. Duvarlarda vardı. Bakın temizledi. Orada bir kısım kaldı. Onu size göstermek için bıraktım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir miktar klorak ya da çamaşır suyu eşit miktarda koydum. Fıs fıs arkadaşlar. Fıs fısla beraber nemin, küfün olduğu yere sıkıyoruz arkadaşlar. Bakın. Oraya üstüne sıkıyoruz. Nerede küf varsa oraya sıkıyoruz. Sonra sıktıktan sonra arkadaşlar oranın kurumasını bekliyoruz. Orayı da kurutmak için arkadaşlar havalandırıyoruz. Muhakkak arkadaşlar olan yeri havalandıracağız. Silmemize gerek yok arkadaşlar. Silmedim ben. Klorakla, çamaşır suyuyla e, fıs fısla sıktıktan sonra havalandırdım. Artık terleme yapmıyor. E, orası kayboldu. Bakın o görmüş olduğunuz her, tavanın her yeri o şekildeydi. Sıktım. Ondan sonra <clears throat> bu kısmı da bıraktım göstermek için. Ondan sonra e, bu arkadaşlar banyonun üst kısmı, banyonun üst kısmında şey yok, çatı yok. Çatı olmadığı için ondan sonra içerideki sıcak havayla burası soğuk birleştiği zaman burada terleme yapıyor. Havalandırma yaptığımız zaman, ter olmadığı zaman e, bu küf oluşmayacaktır arkadaşlar. Ne yapmamız lazım? Devamlı bu olan yeri havalandırmamız lazım. Ya da çatıyı e, çatı yapmamız lazım. Burada çatı yok. Üstü betonarme, ya yalıtım ya da çatı yapmamız lazım arkadaşlar. Muhakkak. Bir de havalandırma çok önemli. İçerinin terlememesi lazım. Terleme olduğunda e, bu küf tekrardan oluşacaktır. Bu geçici çözüm ondan sonra arkadaşlar.
Ee, anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Ee, ben iyi sonuç aldım. Çamaşır suyuyla kloraklı suyu e, fıs fısla sıktım. Duvarlarda da vardı. Her yerde vardı. Ama şu an bakın tertemiz oldu. Hiç silmedim. Direkt fıs fısla sıktım. Ondan sonra <coughs> havalandırdım. Kurudu ve kendi kendine yok oldu. Evet arkadaşlar. Çamaşır suyumuzu suyla karıştırdıktan sonra fıs fısla yaptık. Bakın görmüş olduğunuz gibi tavanda pencereyi açtık. Havalandırmasını aldı banyo ve kurudu arkadaşlar. Ne küf ondan kaldı ne de bir şey kaldı. Silmedik arkadaşlar. Ondan sonra görmüş olduğunuz gibi lekeler kendiliğinden yok oldu çamaşır suyunun etkisiyle. Evet. Öyle suyla klorak ya da çamaşır suyunu karıştırdık. Suyla yarı yarıya tavanımıza bakın. Bu şekilde sıktık. Sonra pencereyi açtık, havalandırdık. Kendi kendine kurudu. Görmüş olduğunuz eski lekelerden hiçbir şey kalmadı arkadaşlar. Buranın çatının üstü boş. Ondan sonra ya yalıtım yapılacak ya çatı yapılacak. Ya da bu şekilde devamlı havalandırılması lazım. Yoksa burası nemli, terliyor arkadaş. Terleyince işte rutubetleniyor ve küf oluşuyor. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Siz de gördüğünüz farkı ilk başında ve videonun sonunda. Kısa bir süre içinde oldu arkadaşlar. Yarım saat oldu olmadı yani. Tertemiz yaptı. Lütfen videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalınız.